Kararını ver, tamam mı? Zaten ben almayacağım da başkasını alayım yani. Yok, beğendikten sonra. Kararını ver, tamam mı? Zaten ben almayacağım da başkasını alayım yani. Yok, beğendikten sonra.
Bir tane daha. Bak abi. Tamam.
Müşteri bıçağı ince. Yine yavaş yavaş gidelim.
Abicim Kurban Bayramı yaklaştı. Vatandaşlarda ve sizlerde bir yoğunluk başladı mı? Hazırlıklar başladı mı?
Yavaş yavaş başladı şu anda. Yoğunluk ne diyelim? Bir ay önce getirmeleri tavsiye ederim. Niye? Çünkü kurban önünde bize sıklık oluyor. Bir de bileme sorunu yaşanmaması için. Bileme sorunu nasıl yaşanıyor? Böyle müşteri yoğunlaştığı zaman çabuk olması lazım istiyor. Biz de çabuk istemiyoruz. Çünkü kurbana zayi vermesin için.
Hı hı. Abicim peki bu bir tane bıçakla hem kesilip hem soyulup hem parçalanması mümkün mü?
Bu mümkün de biraz şey var.
Ne önerirsin?
Bunun 3 aşamalı var. Hem yüzme bıçağı var, kesim bıçağı bir de doğrama bıçağı var. Şimdi yüzme bıçağıyla deri yüzersin, doğrama bıçağıyla etleri parçalarsın, kesim bıçağıyla da hayvanın boğazını kesersin. Yalnız bu kesim bıçağı dediklerimizin boğazı keskin olacak ki hayvanı eziyet çekmesin. Yüzme bıçağımız şudur yani ya. Mesela bunu deriyle bile hayvanı yüzerek yaparız. Mesela burada kesim bıçağını doğrama bıçağı diye geçer. Bir de bizim kurban bıçaklarımız var. Şu 4 numara diye veya 3 numara. Bu da kurban boğazlama bıçağı diye geçer. Sivas'ın her sanatında ustalar bunu el sanatı olarak yapardır. Bu seneki fiyatlar biraz 20 ile 25 arası olması lazım. Çünkü her şeye zam geldi. Bizim el sanatı da zam olduğu için niye diyelim? Senede bir kere kurban bıçağı bile diyorlar.
O da bizim esnafın yüzünü güldürüyor yani. En düşük bıçağımız 200 ile 500 arası. Daha kalitelisi ise 1000'e kadar çıkıyor. Kurban kesecek kişileri bayramdan önce Arife gününe koymamaları rica olur. Çünkü yoğunluk oluyor. Yoğunluk olduğu için bazı işveren arkadaşlarımız yoruluyor, acayip yoruluyor. Çünkü devamlı bileme olduğu için bayramdan önce bir hafta, 2 hafta, 3 hafta önce getirmeleri rica olunur. Yalnız kullanacağı bıçakları bulaşık makinesine atmayalım. Gün beklerse bizi şeye sıkıya koyuyorlar. Yani esnafı sıkıya koyuyorlar. Esnaf da bu neden müşteri kaçmaması için bilemeyi biraz sıklaştırma yapıyor. Bu da aceleye geldiği zaman kesme durumu olmuyor.
Tamam.
Sakin kafayla bilenecek. Bileme bıçağını ayrı koyacak, kesim bıçağını ayrı koyacak. Kurban önü geldiği zaman o bıçakla kullanması lazım. Şimdi bazı bayanlar veya bazı arkadaşlar bıçakları götürüyorlar, hemen kesiyorlar. Ondan sonra usta niye kesme diyor. Ya çünkü kurban bayramı bıçağını ayrı koyacaksın ki kurbanı kesesin. Kurbanı kestiğin zaman etti veya mundar etmemesi için. Olarak geçer. Sivas'ımızın Selçuk arması var. Selçuklu arması olduğu için biz gurur duyuyoruz. Şu ortada yok, şu tarafa şey güzel.